Selamlar G-Boys kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta Ege ile beraber büyükanneden kaçış oyunu oynuyoruz. Hazır mısın Ege?
Evet baba, bu arada kadın sümüklü.
Efendim? Evet, biz buna büyükanneden kaçış oyunu dedik ama sümüklü neneden kaçış diyoruz değil mi Ege?
Evet baba git.
Ege bak, troll yapmak, fake atmak yok. Beni aşağıya düşürme dedim.
<laughs>
Neden düşürdün oğlum? Hadi şimdi sen geç. Sen geç şimdi, sen geç. Hadi.
Aç.
Bastım. Bastım hadi.
Hop. Bir deneyeyim dedim.
Yapmıyorum oğlum işte, hadi gitsene. Al. Ana kız bastı. Ulan var ya.
<laughs>
Kız bastı. Yoksa ben sana fake atacaktım da olmadı. Hadi gel.
Git.
Ege basma bak, tamam mı bak. Basma bak. Basma, beni düşürme. Çok az kaldı. Bekle. Anam kız düştü aşağıya. Neyse. Hadi ben basıyorum, gel. Gel gel hadi babacığım gel. Birazdan karşımıza büyük anne çıkacak. Nene çıkacak.
Aa, kendim düştüm.
Sümüklü nene. Ya nasıl becerdin onu?
<laughs>
Hadi gel hadi gel. Kız da düşüyor sürekli ya. Çabuk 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 az kaldı. Bırakayım mı? Ege hazır mısın?
Nereye gideceğiz?
Burada büyük anne geliyor şimdi, kaç. Kaç.
Büyük anne gelme.
Allah. Kaç. Burada bir tane anahtar var.
Anne gelme.
Anahtarı alacaksın. Unutma, tamam mı?
Hı hı.
Koş koş koş, beni takip et.
Aa, koş. Aa!
Anahtarı aldım E harfiyle. Sen de bas, yürü.
Koş, koş, koş.
Ege yerdeki yeşil şeylere sakın basma. Bu nenenin sümükleri bunlar.
Aa, tamam,
Ey, sakın basma onlara, tamam mı? Ne yapıyorsun be?
Kapıyı açalım hemen.
Açtım. Geç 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 geç.
Git.
Dur oğlum, basma, daha üstüne çıkacağız ya. Çık sen üstüne.
<laughs>
Tamam yürü, bastım. Yürü. Düşme sakın.
Baba, niye basayım?
Bekle. Kırmızıya bas şimdi. Kırmızıya bas. Bundan düşülmüyor zaten. Troll yapmaya çalışma. Düşülmüyor. Bu sadece kayıyor.
<laughs> Ya, keşke düşeceydi.
Hadi. Dur. Yeşile çıkacağım, ondan sonra bas. Oğlum daha binmedim ya.
<laughs>
Bas. Bin sarıya. Sarıya bin. Gel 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 gel. Tamam. Bak şimdi buradaki burayı kırıyorsun böyle. Buradan geçiyorsun.
Baba sen şey yapmadan ben gittim ki.
Ya sen benden önce gittin. Sen biliyormuşsun zaten burayı. Allah, burası biraz daha zor.
Açtım, açtım.
Burası biraz daha zor, tamam mı? Sarıyı aç şimdi, sarıyı. Bekle, geçiyorum. Yeşili aç. Tamam. Tam bir takım olduk ya. Kırmızıyı aç. <gasps> Demek ki daha takım olamamışız.
<laughs>
Şimdi sıra bende. Geç bakalım. Yürü. Hazır mısın? Al. Vay, <laughs> geçti son anda. Al. <laughs> Düştün.
Tamam git artık.
Hadi gel hadi gel, tamam.
Gidelim hadi. Geç.
Tamam yapma artık, geçelim, tamam mı babacığım? Çünkü burası uzun ya biraz, o yüzden. Bak daha karşıya kadar 3 kere daha yapacağız bunu. Sarıya bas. Bitirelim bir an önce hadi. Yeşile bas, yeşile. Yeşile bas. Kolaymış buralar ya. Kırmızıya bas. Ben bu oyunu biraz daha zor bekliyordum. Çok kolaymış. Hadi gel. Ha, ben basacağım şimdi, dur.
Mavi.
Açtım maviyi, gel.
Sayı.
Gel bastım.
Hadi.
Yeşil gel.
Kırmızı.
Bastım gel. Devam et şimdi hadi, maviye de basıyorum, devam et.
Tamam.
Sonra sen beni getirirsin.
Hadi.
Bastım.
Hadi.
Yeşil ve kırmızı.
Hadi.
Şimdi maviye bas babacığım.
Hop.
Sarı.
Lan hangisi?
Oğlum sen Allah Allah. Renkleri mi bilmiyorsun? Yeşil. Çabuk. Kırmızı. Çabuk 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 gel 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 gel.
Hadi.
Bak şimdi burada asansör var ya.
Ben üste çıkacağım.
Sen asansöre mi bineceksin? Tamam bin, bekle beni. Bak diğer arkadaşlar da geliyor.
Ya gidin le.
Tamam oğlum onlar da binsinler oğlum.
Gidin le.
Bekle, binmedim daha, bekle. Bekle oğlum, daha binmedim daha. Bekle. <laughs> Oğlum asansörü geri gönder. Geri göndersene asansörü.
<laughs>
Binemiyorum binemiyorum. Arkadaşlar yardım edin. Ya hadi. <laughs> Hadi gönder hadi. Çabuk. Bas şimdi.
Ne olsun?
Hadi. Oğlum hadi sene. Lan yürüsene şunu. Hadi. Şimdi ne yapacaksın? Sen şimdi naneyi yemedin mi? Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Biz bunların kafasından çıkarız.
Hadi gelin hadi. Hadi üçünüzü de kurtardım bak. Üç kişiyi birden kurtardım be.
Hadi gidin gidin. Hepiniz gidin.
Hadi bakalım. <gasps> Ana kendi kendime düştüm. Bas maviye bas. Maviye bas oğlum. Ya. <laughs> Kızlar dövecek şimdi seni bak. Al kendin de düştün. Ben basıyorum hadi gidin hadi. Başka türlü geçemeyeceğiz burayı hadi.
Vay! Önüme yavuz şey düştü ve kendim de öldüm.
Ege herkes geçti şu an bir sen geçemedin biliyor musun?
<laughs> Hadi aç.
Hadi. Hadi moru da açtım hadi.
Kız onun içinde kaldı.
Vallahi mı?
Evet.
Çıkamıyor mu yoksa oradan?
Evet.
Bana maviyi açın hadi. Maviyi açın.
Niye açayım? Hadi.
Geliyorum. Yapma bak bozma. Oğlum bak düşecektim neredeyse. Moru aç moru. Ya Ege.
<laughs>
<laughs> Vallahi kalırsan karışmam.
Baba tabi odadan düştüm. Baba.
Geliyorum geliyorum dur geliyorum.
Niye açmadın sen onu?
Açtım açtım hadi gel. Ya siz de bir türlü geçemiyorsunuz ya. Bak açık şu an kırmızı yürü. Açık şu an al ben de basayım kırmızıyı al basıyorum hadi.
Geldim.
Yeşile basıyorum ya da bas sen. Tamam bas. Mora bas. Pembeymiş o pardon ya ne moru. Pembe.
<laughs> Ne bastın dayı?
Bastım yeşile gel. Çabuk çabuk. Ya arkadaşlar düz yolda bile düşüyor ya Ege.
Baba nerede kaldı?
Sen neredesin? Ya sen var ya Ege. Ben şimdi nasıl geleceğim oraya? Ben şimdi nasıl geleceğim oraya?
Lama geçiyorsa.
Bakalım ben nerede başlayacağım?
<laughs>
Bak ben burada başlıyorum. Sen orada kaldın ben de burada kaldım. Ne yapacağız şimdi? Hı? Ne yapacağız şimdi?
Buna çıkma.
O kızla beraber geçmeye çalış artık. Zaten ben de geçemiyorum. Bak çocuk burada duruyor.
Geldim.
Geldin mi? Hadi gel.
Aç bana.
Dur. Tamam bir dakika. Bastım yeşile.
Hop hop hop.
Hadi gelin gelin.
Hadi.
Kızı bekleyelim. Kız da gelsin ya. Allah düştü kız. Ana geriye gitti o. Yapacak bir şey yok artık. Geç. Sakın düşeyim deme Ege. Geride başlıyorsun yoksa. Hadi yürü hemen.
Baba.
Ben açıyorum. Yürü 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 yürü.
Hadi şöyle yap bak.
Tamam. Hazır mısın? 3, 2, 1. Koş.
Geçemedin, geçemedin, yetişemedin. Hadi şimdi sen yap.
Şuradan 1, 2, 3.
Bas. Oğlum daha ben ilkinden geçemedim. Kaldım burada. <laughs> Hadi hadi ilkine bas çabuk. Yeşili aç. Şimdi diğerine. Hadi koş hemen, koş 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 koş. Koş koş. Koşsana. Hadi pembeyi açtım, geç.
Burada dümdüz gidiyor.
Tamam git o zaman. Maviyi açtım. Oğlum açmadan niye gidiyorsun? Geç, pembeyi açtım, geç. Geç ulan. Bekle bak, açayım ondan sonra çıkacaksın. Şimdi çık. Hadi purple'ı da açtım hadi. Yürü. Bas pembe. Ege. Ben sana ne yapacağım bak şimdi, sen gör şimdi. Bas pembeye, bas çabuk. Maviyi aç. Hadi gel. Allah Ege burada yine şey var. Sümüklü teyze var.
Sümüklü teyze.
Aa boss'muş burası. Boss'a gelmişiz oğlum. Ateş et çabuk, ateş et. Ateş et.
Ben de vuramıyor ki dayı.
Nasıl vurulmuyor ya? Vurulur vurulur hadi. Kazanmamız lazım bunu. Ay şunun burnundaki sümüğe bak ya.
Ya pis ya pis.
Pis ya, resmen pis.
Sen peçeteyle bunu şey yapmıyor mu?
Ege sen ateş ediyor musun?
Etmiyor.
Neden edemiyorsun oğlum? Ben tek başıma öldürdüm ya nineyi.
Çünkü
Al.
ya hocam.
Yes, kazandık.
Baba bak bak bak.
Ha sen hala öldürememişsin. Bize ayrı bosslar çıkıyormuş. Pardon. Biz ikimiz aynı boss'la savaşıyoruz sandım. Bakın bakın arkadaşlar, bak Ege'nin tipe bakın, Ege'nin tipe bak.
Aa, kaç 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 kaç.
Bak bak bak. Hala savaşıyor kendi kendine. Ege hala öldüremedin mi?
<laughs> Canı altta çok az kaldı.
Çabuk öldür çabuk. Seni bekliyorum. Bak burada kazananlar bölgesi var.
Yes.
Gel oraya gireceğiz çabuk. Öldü mü?
Evet.
Hadi gel.
Geliyorum koşa koşa.
Kazananlar bölgesine gel.
Oho!
Çabuk.
Koş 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 koş.
Koş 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 koş. Ana ben girdim bile ya. Bak şimdi ben buradan ne alacağım kendime, iyi izle.
Baba bak şimdi ne yapacağım ben?
Efendim? Hı. Ne yapacaksın?
Kendime bir şeyler alayım.
Ben şuradan önce bir hız alacağım. Hızımız 25 olsun.
25.
25 az bile ya. 50 yapalım onu.
Baba bak şimdi ben nereye gideceğim?
Allah 100 mü oldu lan bu? Dur 50 yapalım. 50 iyi tamam.
Baba.
Ana ben nasıl oldum Ege, bakar mısın?
Baba.
Efendim?
Bak şimdi oyunun en başına döneceğim.
Nasıl en başına döneceksin?
Dur 50 yüz yapayım.
Bak burada Among Us karakterleri de var.
Kendime 50 yüz yapayım. Heh. Baba gel. Bak şimdi. Gel.
Dur dur, hızı almayı unuttum. Dur bir dakika, hız alacağım. Hızım gitti benim, sıfırlandı. 50 aldık, 50 yeter. Neredesin?
Bak gel.
He ne oldu?
Buraya gel. En başta.
Ha bunlarla oynayabiliyoruz mu artık?
Evet. Geç.
Aa oğlum keşke uçmak için bir şeyler alıp öyle gelseydik ya. Aa tamam, buraya ölüyormuşum zaten. Bak şimdi ben neler yapacağım şimdi, iyi izle.
Baba gel de biraz daha tek yerden oynayalım.
Bak şimdi hız aldım, bir de uçmak için bir şeyler alalım ya.
<laughs>
Bak bundan alalım, tamam mı?
Tamam ben de geleceğim o zaman.
Bir de kıyafet alalım.
Oh, bir de yüz alalım. Bakayım yüzüme. Çok çirkin oldu ama neyse.
Uy.
Bak şimdi bak. Ben bütün bölümleri böyle geçeceğim ki. Bütün bölümleri böyle geçeceğim ki.
Baba ben de geleceğim o zaman.
Ama biri kapıyı açmadan geçemiyoruz ya lan.
He.
Aa. Aç kapıyı.
Sağ olun.
Aç. Aa, hiç düşmeden geçebiliyorum. Hiç düşmeden geçebiliyorum. Yuhu.
Baba ben onu almadım.
Bak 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 ne kadar hızlı bitireceğim şimdi ben. Ne kadar hızlı bitireceğim şimdi.
<laughs> Baba sen neye geldin neye?
Oğlum böyle bitireceğim şimdi oyunu, bak ben iyi izle. Ana buradan geçemem ki. Birinin açması lazım. Neyse burada bitirelim bence. Tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.